Merhabalar, ben Trakya Üniversitesi İşletme Bölümünden Araştırma Görevlisi Doktor Çağatay AKDOĞAN. ibaness Kongreler serisi kapsamında yine aynı fakülteden hocamız Doçent Doktor Nevin Üzerem'le birlikte hazırlamış olduğumuz sunumu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bildiri konumuz yerel halkın Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik algısı ve Edirne örneği kapsamında oluşturdu çalışmamızı. Baktığımız zaman turizmin sürdürülebilir gelişimi noktasında yerel halkın bu sürecin ayrılmaz bir parçası olarak görülmeye başlanması bu konu üzerinde çok fazla çalışma yapılmasını sağlamış. Turizmin ve özellikle sürdürülebilir turizmin, yani bunun devamının sağlanması, belirli şartları sürekli olarak devam ettirilmesi, paydaşların çıkarlarının da göz ardı edilerek turizmin geliştirilmesi noktasında en önemli kilit taşlarından bir tanesi de yerel halk. Yapılan çalışmalar neticesinde bölgedeki turizmin gelişmesine karşı yerel halkın bir takım olumlu ve olumsuz tepkiler sergileyebileceği görülmüş. Yani turizmin gelişmesi bir bölgeye bazen fayda bazen de zarar getirebiliyor ve bu fayda ve zararlar oradaki yerel halk tarafından farklı şekilde algılanabiliyor. Yerel halkın turizme ve turistlere karşı bakış açısı, yaklaşımları ve misafirperverliği de turizmin gelişmesi ve sürdürülebilirliği için oldukça önemli. Örneğin bir bölgedeki halk turistlere karşı ne kadar iyi davranırsa, ne kadar misafirperver davranırsa aynı şekilde turistlerin memnuniyeti de artacaktır ve o destinasyona, o bölgeye tekrar gelmek isteyecekler. Fakat olumsuz bir durumda ise o bölgeye gelme istekleri azalacaktır. Bu noktada Edirne özelinde çalışmamızı sürdürdük. Çünkü hem görev aldığım yer olarak Edirne'de yaşıyorum. Bunun yanında Edirne önemli tarihi eserlere sahip, önemli bir gastronomiye sahip ve bunun yanında Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı bir sınır şehri olması nedeniyle çok fazla turist çekiyor ve bu turistleri özellikle dönemsel olarak yabancı turistleri çekiyor. Yaz aylarında, ilkbahar aylarında çok fazla sayıda turistin Edirne'ye geldiğini görmekteyiz. Ve bu turist sayısına baktığımızda, turist yoğunluğuna bakıldığında büyük bir çoğunluğunun Balkan ülkelerinden gelen turistlerin olduğu görülmekte. Bu nedenle çalışmamızı turistlerden ziyade Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik algı çerçevesinde sınırlandırdık. Bu noktada da şehrin en önemli paydaşlarının, yani yerel halkın turizm ve turistleri nasıl algıladıkları ise oldukça önem arz ediyor.
Çalışmamızda yerel halkın Edirne Balkan ülkelerinden gelen turistlere karşı algıları onlarla yapılan yüz yüze anket çalışmasıyla gerçekleştirildi. Bu çalışmayı biz Covid-19 sürecinden önce yapmıştık. Yani 2019'un ikinci yarısıyla 2020 yılının ilk çeyreği arasında bu çalışmayı yürütmüştük. Çünkü o dönemde özellikle dolar kurunun artmasıyla birlikte, dolar ve euro kurunun artması, Türk parasının değer kaybetmesiyle birlikte Edirne'de yoğun bir özellikle Yunan ve Balkan turist yoğunluğu yaşanmıştı. Ve burada yaşayan biri olarak da biz de bunu gözlemledik. Bu çerçevede yerel halkın turistlere karşı bakış açısında bir değişiklik var mı? Onları nasıl algılıyorlar çerçevesinden yola çıkarak bu çalışmayı gerçekleştirdik. Şimdi çalışmamızı öncelikle Edirne'den kısaca bahsedeceğim. Daha sonra yerel halkın turistlere ve turizme karşı bakış açısına yönelik yapılmış çalışmalardan kısaca bahsedip araştırmamızın yöntemi, bulgu ve sonuçlarla çalışmayı bitireceğiz. Şimdi Edirne'ye kısaca bahsedelim. Edirne'nin 2019 yılı itibariyle nüfusu 413 bin ve merkezde de yaklaşık 185 bin kişi yaşıyor. Meriç Nehri ile Tunca Nehirleri var. Bunlar Yunanistan ile Bulgaristan'a sınır komşusu oluşturuyor. Edirne'nin Avrupa'ya açılan 5 tane sınır kapısı var. Demiryolu ve karayolu olmak üzere. İşte Kapıkule, Hamzabeyli, İpsala gibi sınır kapıları var. Bunun yanında Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapmış pek çok kültürel ve tarihi eseri bünyesinde barındırıyor ki bunlardan en ünlüleri Selimiye Camii, 2. Beyazıt Külliyesi, Kırkpınar Yağlı Güreşleri, işte Kakava Şenlikleri ve bütün bu kültürel değerler, sosyal değerler ve bunun yanında da döviz kurundaki bu dalgalanmalar Edirne'ye gelen turist sayısında bir yükselişe sebebiyet vermiş durumda. Edirne'deki turizmle ilgili istatistiklerine bakacak olursak Edirne'de yaklaşık 123 tane tesisin var konaklama için. Tesisin var olduğunu ve 8311'de yatak kapasitesine sahip olduğunu görüyoruz. Edirne'ye gelen turistlerin sayısına bakacak olursak 2019 yılı sınır istatistikleri yıllık bülteni verilerine göre, Kültür ve Turizm Bakanlığı hazırlamış olduğu verilere göre 2019 yılında Türkiye'ye Edirne'deki sınır kapılarından yaklaşık 4 milyon yabancı ziyaretçi girmiş. Ve bu Edirne sınır kapısından giren yabancı ziyaretçilerin ülkelerine göre bir sınıflandırma yapıldığında yaklaşık 3,5 milyonunun yani %78'inin Balkan ülkelerinden gelen turistlerin oluşturduğunu görüyoruz. Yani Balkan ülkelerinden kastımız işte Yunanistan, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Sırbistan, Karadağ gibi ülkeler Balkan ülkelerini oluşturuyor. Ve bu ülkelerden gelen turistler Edirne'ye gelen turistlerin yaklaşık %78'ini oluşturmakta. Türkiye'yi en çok ziyaret eden ülkeler 7 milyon kişiyle Rusya, 5 milyon kişiyle Almanya ve 2,7 milyon kişiyle Bulgaristan. Ve Bulgaristan'dan gelenlerin %99'u Edirne sınır kapısından ülkemize giriyor.
Bu sınır kapısından geçen yabancı ziyaretçilerin sayısına bakacak olursak, Bulgaristan'dan 2,7 milyon kişinin, Yunanistan'dan 570 bin kişinin, Romanya'dan 262 bin ve Kuzey Makedonya'dan da 154 bin kişinin Edirne sınır kapılarından ülkemize girdiği görülmekte. Ve bu oranda yaklaşık %78'i oluşturuyor. Yani Edirne sınır kapılarından ülkemize giren kişilerin %78'i Balkan ülkelerinden gelen turistlerin oluşturduğunu görmekteyiz. Bu sebeple zaten çalışmamızı Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik algı çerçevesinde sınırlandırmıştık. Yerel halkın turizmin gelişmesine yönelik algısı ile ilgili yapılan çalışmalar ve teoriler çerçevesinde Butler'ın destinasyon yaşam döngüsü modeli karşımıza çıkıyor. Bu modele göre bir destinasyondaki, bir yerdeki, bir bölgedeki turist sayısı arttıkça yerel halkın turistlere yönelik iyi niyetli eğilimleri belirli bir noktaya kadar artıyor. Fakat belirli bir noktadan sonra bu iyi niyetler artık çekincelere bırakıyor yerini. Çünkü belirli bir noktadan sonra sosyal değişim teorisi çerçevesinde belirli bir noktadan sonra yerel halkın sağladığı fayda, turistlerin sağladığı fayda artık zarara dönüşmeye başlıyor. Yerel halk tarafından bu şekilde algılanmaya başlıyor. Ve bu noktada yerel halk turistlerin faydasını ne kadar çok yüksek görürse o kadar olumlu tutum, o kadar olumlu algı oluşturuyorlar. Fakat turist sayısının artmasıyla birlikte oradaki kalabalıklaşma, trafik sorunu vesaireyle birlikte artık turistlerin yarardan çok zarar getirdiği noktasında gelindiğinde turistlere yönelik algılarında ve tutumlarında olumsuz yönde bir değişim meydana geliyor. İşte bu destinasyon yaşam döngüsü modeli ve sosyal değişim teorisi çerçevesinde belirli yoğunluğa ulaşan turistlerin belirli yoğunluğa ulaşması sonucunda yerel halkın algısında bir takım değişiklikler ortaya çıkabiliyor. Yapılan çalışmalara bakıldığında turizmin gelişmesinin destinasyona etkileri ve bunların yerel halk tarafından algılanmaları 3 başlık altında incelenmiş. Ekonomik, sosyo-kültürel ve çevresel boyutta. Örneğin turistlerin sayısının artması, turizmin yoğunluğunun artması sonucunda o bölgeye yönelik gerçekleştirebilecek, ulaşabilecek ekonomik etkilere bakıldığında oradaki halkın geliri artabiliyor, yeni iş imkanları, yeni yatırım fırsatları ortaya çıkabiliyor, kadın girişimcilerin ortaya çıkmasına yardımcı olabiliyor. Bunlar olumlu yönleri. Olumsuz yönlerine bakıldığı ise yaşam maliyetlerinin artması, mal veya hizmetlerin fiyatlarının artması gibi olumsuz yönleri ortaya çıkabiliyor. Sosyokültürel etkiler incelendiğinde ise işte kültürel tesislerin faaliyetlerinin artması, parkların, yeme içme mekanlarının artması gibi olumlu etkileri olmakla beraber geleneksel aile yapısının değişmesi, alışkanlıkların, inançların, değerlerin değişmesi gibi olumsuz yönde de bir takım etkiler bırakabiliyor.
Çevresel etkilerine baktığımız zaman turistlerin sayısının artması, yoğunluğunun artması çerçevesinde çevresel etkilerine baktığımız zaman olumlu olarak atık su ve katı atık depolarının artması, bisiklet yolları, yaya geçitleri, ağaçlandırma, peyzaj çalışmalarının artması olumlu yönde etkiliyor. Olumsuz yönde ise çevre kirliliğinin artmasına, taşıt trafiği ve kalabalığın oluşmasına neden olabiliyorlar. Bu noktada biz de çalışmamızı bu üç başlık çerçevesinde, yani ekonomik, sosyokültürel ve çevresel boyutta Edirne halkı yabancı turistleri nasıl algılıyor, bunun sorusuna cevap bulmaya çalıştık. Bu noktada araştırmamızın amacı Edirne'deki yerel halkın Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik bakış açılarını ortaya koymak. Bu çerçevede turizmin etkileri ekonomik, sosyokültürel ve çevresel yönden ele alınmış bulunmakta. Bunun yanında Edirne halkının turistlere yönelik algılarının genel değerlendirmesi yapıldı. Daha sonra ise katılımcıların demografik özellikleri çerçevesinde algılamalarında bir farklılık oluşup oluşmadığına dair testler yapılarak sonuçların paylaşılması hedeflenmektedir. Araştırmamızın yönteminden bahsedecek olursak, araştırmamızın ana kütlesini Edirne'de ikamet eden katılımcılar oluşturmakta. Örneklem kitlesini ise 204 kişiyle yüz yüze anket yöntemiyle oluşturduk diyebiliriz. Anketimiz iki bölümden oluşuyor. İlk bölümünde Edirne'deki yerel halkın Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik algılarını ölçmek için 20 artı 2 sorudan oluşan bir bölüm var. Bu 20 soru işte çevresel, sosyokültürel ve ekonomik etkilerine yönelik sorulardan oluşuyor. Diğer iki soru ise genel değerlendirme, yani Edirne halkı turistlerin faydadan çok zarar getirmektedir, zarardan çok fayda getirmektedir gibi çok genel iki soruyla beraber toplam birinci bölümümüz 22 sorudan oluşuyor. İkinci bölümde ise katılımcıların sosyodemografik özelliklerine ait işte cinsiyet, eğitim, yaş gibi sorular özelliklerine ait 7 adet soru bulunmakta. İlk bölümdeki soruları 5'li Likert ölçeğine göre hazırladık. 1 hiç katılmıyorum, 5 kesinlikle katılıyorum şeklinde sorular yer alıp katılımcının cevaplandırmasını istedik. Daha sonra verilen yanıtlar ortalama ve standart sapmaları alındı. Daha sonra ise demografik, sosyodemografik özelliklere göre farklılık olup olmadığını araştırmak için de bağımsız T-testleri ve ANOVA testleri yapılarak sonuçlar değerlendirildi. Şimdi çalışmamızın bulgularına ve yorumlarına bakacak olursak, öncelikle güvenilirlik analizi yapıldığında Cronbach alfa değerinin 0.669 olduğu ve oldukça güvenilir olduğu ortaya çıktı.
Bir takım demografik özelliklerine bakacak olursak katılımcılarımızın yaklaşık %60'ını erkekler oluşturuyor. Yaş aralığına bakacaksak %34'ünü 18-28 yaş aralığında, %30'unun da 40-50 yaş aralığındaki katılımcılardan oluşuyor. Aylık gelirlerine baktığımız zaman katılımcılarımızın büyük bir çoğunluğunun 2000 ile 4000 TL arasında bir gelire, diğerlerinde %21'inde 4000 ile 6000 TL arasında bir gelire sahip olduğunu görüyoruz. Öğrenim durumlarına baktığımızda katılımcılarımızın büyük bir çoğunluğunun %43'ünün lisans mezunu olduğu, %28'inin ise lise mezunu olduğu görüyoruz. Mesleklerine baktığımız için katılımcılarımızın büyük bir çoğunluğunun yani %36'sının esnaf, %28'inin öğrenci, %13'ünün kamu personeli, %11'inin işçi ve %6'sının ev hanımı olduğunu görüyoruz. Yani çok çeşitli mesleklerde, çok çeşitli kategorilerde katılımcıların araştırmaya dahil olmasını sağladığımızı söyleyebiliriz. Edirne'de kaç yıldır ikamet ettiklerine yönelik soruya baktığımızda ise katılımcılarımızın yaklaşık %58'inin 15 yıldan daha uzun süredir Edirne'de ikamet ettiği, %24'ünde 5 yıldan daha az süredir Edirne'de ikamet ettiği görülmekte. Bunun yanında doğum yeri olarak Edirneli olup olmama durumlarını sorduk ve katılımcılarımızın %57'sinin Edirne doğumlu olduğu, %43'ünün ise Edirne doğumlu olmadığı ortaya çıkmış. <clears throat> Sorulara, yani Edirne halkının Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik algılarını ölçmek için sorduğumuz soruların ortalama ve standart sapmalarını aldık tek tek. Bu noktada turistlerin ekonomik etkilerine yönelik Edirne halkının algısına yönelik sorulara baktığımızda, ortalama ve standart sapmalarına baktığımızda Edirne halkının genel olarak algısının ekonomik anlamda turistlere yönelik algısının olumlu olduğunu görüyoruz. Yani buradaki soruya baktığımızda Edirne'nin ekonomisi canlanmaktadır sorusuna ortalamanın üzerinde 3.47 oranında bir cevap verilmiş. Yani Edirne halkının Edirne'nin ekonomisini canlandırdığını düşündüğünü söyleyebiliriz. Turistlerin gelmesiyle Edirne'nin ekonomisini canlanıyor. Bunun yanında hediyelik eşya sektörünün canlandığını, bunun yanında Edirne'ye zenginlik getirildiğine dair bir algı oluştuğunu görebiliriz. Bunlar turistlerin veya turizmin gelişmesinin olumlu ekonomik etkileri olarak değerlendirilebilir. Olumsuz olarak değerlendirilen noktalar ise birçok ürün ve hizmetin fiyatı artmaktadır. Ortalaması 3.34 olarak karşımıza çıkmış. Bunun yanında emlak fiyatlarının aşırı yükselmesine neden olur 3.20. Bunlar da 3 olarak Neredeyse ki katılıyorum kısmına daha yakın cevaplar. Yani Balkan ülkelerinden gelen turistlerin ürünleri fiyatını arttırdığı ve emlak fiyatlarının aşırı yükselmesine sebep olduğuna dair bir algının oluştuğunu görüyoruz. Turistlerin sosyokültürel etkilerine yönelik algılar incelendiğinde Edirne'nin tanınmasına katkı sağlandığı, Balkan ülkelerinden gelen turistler ile yerel halk arasında kültürel alışverişin sağlandığı ve Balkan ülkelerinden gelen turistlerden yeni bilgiler öğrenildiğine dair bir olumlu algının ortaya çıktığını görebiliyoruz. Bunun yanında olumsuz bir soru olarak Edirne'nin geleneksel kültüründe olumsuz değişmene neden olur mu gibi bir soruya karşı Edirne halkının genellikle düşük bir cevap verdiğini, yani düşük seviyede bir cevap verdiğini görüyoruz. Yani şu anlama geliyor: Edirne halkına göre Balkan ülkelerinden gelen turistlerin kültürel anlamda bir olumsuzluğa sebebiyet vermediğini düşünüyor. Yani kültürel anlamda herhangi bir yozlaşmaya, bir değişime sebebiyet vermediği burada ortaya çıkıyor. Bunun sebebinin şu olabileceğini düşünüyoruz. Coğrafya olarak Balkan ülkelerine yakın bir coğrafyada olduğumuz için ve zamanında gerçekleşen göç durumlarından dolayı benzer kültüre sahip topluluklar oldukları için Edirne bölgesi ve diğer Balkan ülkeleri zaten birbirlerine karşı kültürlerinin de yakın olmasından dolayı herhangi bir olumsuz değerlendirmenin olmadığını düşünmekteyiz. Turistlerin çevresel etkilerine yönelik Edirne halkının algısına bakacak olursak, çevresel olarak caddelerin, parkların rahatsız edici bir şekilde kalabalıklaştığı görülmekte, trafik yoğunluğuna neden olduğu görülmekte. Bunlar olumsuz noktalar. Fakat Edirne'nin dokusunun bozulduğuna veya doğal kaynakların tahrip olduğuna yönelik herhangi bir algının olmadığını görebilmekteyiz. Yani burada genellikle çevresel olarak kalabalıklık ve trafik yoğunluğundan bahsedilmekte. Fakat doğal kaynaklara zarar vermediği, Edirne'nin dokusu bozulmadığına dair bir algının oluştuğu görülmekte. Anketin ilk bölümünde iki tane genel değerlendirme sorusu sormuş dedik. Bu sorulara verilen yanıtlara baktığımızda ise genel olarak değerlendirildiğinde Balkan ülkelerinden gelen turistlerin ziyaretleri Edirne'ye zarardan çok yarar sağladığına yönelik bir algının olduğunu görüyoruz. Şimdi sosyodemografi özelliklere göre farklılık oluş oluşmadığına bakacak olursak yaptığımız t-test sonucunda bu algılama düzeylerinin cinsiyete göre farklılık oluşturduğunu görüyoruz. Burada P değerinin 0.11, 0.011 olduğunu görüyoruz. Bu sonuca göre Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik algıda cinsiyete göre bir farklılık oluştuğunu, kadınların erkeklere göre daha olumlu algıladığını görebiliyoruz. Edirneli olma durumlarına göre yaptığımız istatistiki çalışmada ise herhangi bir anlamlı farklılığın olmadığı karşımıza çıkıyor.
Diğer sosyodemografik özellikler, işte yaş, öğrenim, meslek gibi sosyodemografik özellikler çerçevesinde turistleri algılama noktasında bir farklılık olup olmadığını ANOVA testleriyle analiz ettik. Bunun sonucunda yaş değişkeninin algılama noktasında bir farklılık teşkil ettiği gözüküyor. Daha sonra yaptığımız Löwen testiyle birlikte hangi grubun diğerlerinden farklılaştığına baktığımızda 40-50 yaş aralığındaki kişilerin 18-28 ve 29-39 yaş aralığındaki kişilere göre daha olumsuz bir algıya sahip olduklarını görmekteyiz. Öğrenim durumlarına baktığımızda ise yine anlamlı bir farklılığın olduğu ortaya çıkıyor. Burada da ortaokul mezunu kişilerin lisans ve lisansüstü kişilere göre, lisansüstü mezunu olan kişilere göre daha olumsuz bir algıya sahip olduğu ortaya çıkıyor. Mesleki durumlarına göre baktığımızda ise yine anlamlı bir farklılık var. Mesleki durumlarına göre baktığımızda Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik öğrencilerin esnaflara göre daha olumlu bir algıya sahip olduğu ortaya çıkıyor. Ortalama gelire baktığımız zaman ise herhangi bir istatistiki farklılık ortaya çıkmamış. Yani kişilerin geliri ile turistlerin algılama düzeyleri, algılama durumları arasında anlamlı bir farklılık ortaya çıkmamış. İkamet süresine baktığımızda ise katılımcıların Edirne'deki ikamet süreleriyle Balkan ülkelerinden gelen turistleri algılama düzeyleri arasında farklılık oluştuğu ortaya çıkmış. Löwen testine göre de bu gruplar arasındaki farklılığa baktığımızda 5 yıl ve ondan daha az sürede Edirne'de ikamet edenlerin 15 yıl ve daha fazla süredir ikamet edenlere göre Balkan turistlerini daha önemli algıladıkları ortaya çıkmış. Şimdi genel olarak sonuçları değerlendirdiğimizde Edirne halkının Balkan ülkelerinden gelen turistlere yönelik olumlu bir algıya sahip olduğunu görebiliyoruz. Olumlu etkilerin olumsuz etkilerden daha çok olduğu görülmekte. Yine bakıldığında sosyo-kültürel olarak olumlu etkiler bıraktığı görülmekte turistlerin. Burada az önce bahsettiğimiz gibi Balkan ülkelerinin benzer coğrafyada yaşamasından dolayı böyle bir sonucun ortaya çıktığını düşünmekteyiz. Bunun yanında ekonomik olarak da yine Balkan turistlerinin olumlu etkiler bıraktığı fakat fiyat artışlarına sebebiyet vermeleri ve emlak artışlarına, emlak fiyatının artmasına sebebiyet vermeleri dışında ekonomik olarak olumlu etkiler bıraktığı görülmekte. Çevresel anlamda ise işte kalabalık ve trafik yoğunluğu dışında çevresel anlamda da yine olumlu etkiler bıraktığı görülmektedir arkadaşlar.
Bunun yanında üniversiteli gençlerin ve genç işte 18-28 yaş aralığındaki ve üniversiteye giden gençlerin turistlere yönelik daha olumlu bir algıya sahip olduğunu görüyoruz. Bu noktada üniversiteli öğrencileriyle işbirliğine girilerek onların kültür elçisi seçilmesiyle Balkan ülkelerinden gelen turistler arasında bir ilişki ve işbirliğine girilmesi Edirne turizminin gelişmesi açısından önemli olduğunu düşünmekteyiz. Bu noktada gelecek araştırmalar için ve yerel yöneticiler için bir takım tavsiyelerde bulunmakta fayda var. Görüldüğü gibi yerel halkın genellikle olumlu bir takım düşüncelere sahip olduğu turistlere yönelik görülmekte. Bu olumlu düşüncelerin daha da geliştirilmesi noktasında yerel idarecilerin yerel halkın nabzını tutacak araştırmalara devam etmesi gerekmekte. Bizim bu çalışmamız zaten turizm noktasındaki diğer paydaşların da faydalanması gereken bir çalışma. Çünkü yaptığımız araştırmalarda Edirne halkının turistlere yönelik algısına yönelik bir araştırma karşılaşmadık. Bu noktada bizim bu çalışmamız Edirne halkı için ve Edirne turizmi için önemli bir çalışma olarak görüyoruz. Bu çalışmanın sonuçlarına göre yerel yöneticiler olumsuz algılamaların sebeplerini araştırabilirler. Örneğin park sorunu gibi, trafik sorunu gibi bu tür sorunlara çözüm yolu bularak olumsuz algıları, olumsuz tutumları olumlu yönlere değiştirme noktasında yardımcı olabileceklerdir. Çalışmamız noktasında gelecek araştırmalar için önerilerimizi geliştirecek, sunacak olursak, daha geniş bir örnek kitleye ulaşılması ve yılın farklı sezonlarında veya da farklı yıllarda verilerin elde edilmesi tavsiye edilmektedir. Çünkü dönemden döneme, yıldan yıla farklılık gösterebilecektir. Bunun için bir panel veri analiziyle örneğin çeşitli yıllarda, çeşitli dönemlerde bu tür verilerin alınması düzenli bir şekilde alınarak bunların değerlendirilmesi sürdürülebilir turizm noktasında önemli olduğunu düşünmekteyiz. Bunun yanında gelecek araştırmaların farklı destinasyonlarda yapılarak sonuçların karşılaştırılması, bölgesel farklılıkların olup olmadığı noktasında ortaya çıkartılması noktasında önerilmekte. Ve biz bu çalışmayı pandemi sürecinde gerçekleştirmiştik. Pandemi sürecinden önce gerçekleştirmiştik. Aradaki pandemi süreci hayatın birçok noktasını etkilediği gibi, tüketici davranışlarını etkilediği gibi yerel halkın da Balkan turistlerine yönelik tutum ve algılarını da değiştirmiş olabilir. Bu nedenle söz konusu çalışmanın pandemi sürecinden sonra, normal hayata döndükten sonra, sınırların serbest bir şekilde sınır kapıları açıldıktan sonra değerlendirilmesi, yeni araştırmanın yapılması, bu iki dönem arasındaki farklılığın olup olmadığını ortaya çıkartılması tavsiye edilmektedir.
Bildirimiz konusunda anlatacaklarımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili soru, görüş veya önerilerinizi cagatayakdoğan@trakya.edu.tr adresine bildirebilirsiniz. Hepinize teşekkürler. İyi günler diliyorum.